Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Kerem, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Loki oynayacağız. Farklı bir karakterle oynamak istedim. Bayağıdır Loki'de oynamıyordum. Bir support da oynayalım yani yine. Loki güçlü mü? Şu bizim taş adam çok ileri gitti. Ona yıl basamıyorum. Şöyle bir shift atayım. Ya Loki'nin bir shift'i nerf yedi. 30 saniye oldu shift'i. Çok güçlüydü bence, yani olması gerekiyordu da. Onun dışında Loki'de değişen bir şey yok ya açıkçası. Oynanabilir. Güzel karakter. Ben oynamasını seviyordum zaten. Bizimkiler umarım ölmez ya. Oha, yanımdan geçti.
Now behold my full powers. Your powers are mine!
Oğlum 3 kill aldık, süper lan. Tamam, çok iyi. Burayı çok iyi oynadık. Yani bizi beklemiyordu. Loki'de böyle playler çıkartabilirsiniz. Lord yapmak istediğim şampiyonlardan birisi Loki zaten. Şu an kaptan mıydı? Yüksek ihtimal kaptan Loki bende. Yani Lord'da biraz daha var. Biraz da oynamam lazım. Ulti puanını yükselttiler sonra biraz daha geç gelmeye başladı. Bir tane bırakacağım burada kalsın. Bir anda lazım olabilir A-shift yapmak için. Taş adam. Tam taş adamı korudum. Ölmedi. Süpersin. Groot ulti basmaya gelecek. Benim bir ultim daha geldi.
Your powers are mine!
Much better. What am I? Invisible? That's much better.
Down to 30 seconds.
Yani bunu mecbur böyle kullandım. Yapmayın yapmayın arkadaşlar, ölmeyin. Yani orada panikten aldım da ultiyi atmadım Allah'tan. Shift'e bastım. Hiçbir şey olmaz bunlara. Hiçbir şey, shift'im var. Gelmesinler gelmesinler. Taş adam geldi.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Çok kötü oldu. Baya kötü oldu.
Feeling fantastic.
Vermeyelim, vermeyelim. Dayandık o kadar, direndik o kadar. Abi Loki'nin shift'i çok güçlü bir yetenek gerçekten ya.
I have many faces.
Çok iyiydi. Şimdi biz karşıya geçeceğiz. Arkadaşlar bu sefer biz saldırıyoruz.
Outnumber you.
Biri bana sıkıyordu oradan. Arkadaşlar ölmeyin. Adamlara bak, buraya kadar gelmişler. Bu cesaret ne lan?
The more the merrier. You have my full support.
Gel buraya, gel buraya. Loki arkadaşlar karşınızda varsa shift basınca üstteki rüne vurursanız zaten rün kırılıyor. Ya bilen vardır bilmeyen vardır, söylemek istedim. Rastgele vurarak killimizi de aldık. Böyle AFK durursanız bazen vurmuyorlar size. Klon zannediyorlar. Shift'imiz de geliyor. Şöyle arabanın üstüne bir tane koyalım. Eğlenceli basit bir maç oldu. MVP olsam güzel olurdu ya. Kostümün MVP animasyonu çok güzel çünkü. Oğlum shift'e bassaydım keşke.
I am a true team player. Your powers are mine!
Ben basamadım. Neyse arkadaşlar, ikinci maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci maçla karşınızdayım. Bu harita geldi. Yanında da roket var. Güzel bir komp olduk gibi görünüyor yani şu an.
Your god is suffering. Invigorating, no? I have many faces. You're quite welcome.
Şöyle heal'ımızı basalım. Block ulti atarsa ben klon ultisini çalıp onun ultisini geri ona atacağım.
Thank me later.
Yani ben atacaktım da sen attın, tamam.
Your powers are mine!
Bu sefer ben pushlarım kardeş. Yani bizim de ultimiz var. Öyle şey yapma yani bize yani ha.
I outnumber you.
Ama o komşunun öldük. Yani boşu uzadıkça uzuyor. 2 dakika daha uzadı mesela. 30 saniye dayanamadık yani. Son 30 saniye ne oldu bunlar ama? Ya şuna vursa Punisher bak şunlara. Ölmeyiz yani he. Birinin onlara vurması lazım çünkü. Geri çıkın, geri çıkın oğlum, geri çıkın. Bak boşa gitti. Süper. Benim de ultim geliyor şimdi. Bu nasıl saçma sapan bir şeydir ya.
Your powers are mine! We are undefeatable! Only 60 seconds left. I am wounded. Who will help? A shield. What are these weird keyhole things anyway? I am healing. I destroy them. There's still a chance to stop them.
The more the merrier. Oh, I'm fine. Don't mind me. Invigorating, no.
Hadi mega, hadi mega.
Team player, that's me.
Ah be! Taçer açacaktım, olmadı. Portal mort. Portal dedim, portal diye.
Get in there.
We'll have to keep fighting until we have a winner.
Kaçamadım. Ya abi yine son saniye oynamaya baş. Ah beni diriltti, diriltti beni hela. Hela hela helal sana. Tam laf edecektim, hela diriltti yemin ederim. Pasifi unutmuşum. Çok iyi. Kompumuzda bir değişiklik oldu. Winter Soldier almış bizimkilerden biri. Oğlum ne oldu lan? Roket'in şeyi almışım ya.
I have many faces.
Korkma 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 oyna. O Moon Knight Reis buradaymış. Yanlışlıkla onun yerine çıkmışız ama yapacak bir şey yok. Ankı kırın. Tam Moon Knight'lık harita zaten. Moon Knight videomuzda da bu haritada oynamıştık.
The more the merrier.
Öldüm. Dayı ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Bless the healing arts.
We are undefeatable!
The more the merrier. Oh, I'm fine. Don't mind me.
Hayır Magneto ni öldü bu arada. Aa, ne? Aa, şimdi ölmüş olabilir.
I'm everywhere.
Vallahi mermi değiştirme şeyine denk gel.
Thank me later. Your god is suffering. Your powers are mine!
Oğlum. Neyse en azından karşı kulağı öldürdük bir şekilde. İstemeden oldu ama. Çok gittin, çok gittin, çok gittin, çok gittin, çok gittin hela. Mermim bitti ya.
I have many faces. I am a true team player.
I was fine, but thank you.
Break this on. This war is bigger than one life.
You are restored.
Enemy.
Punisher yani şunu vuracağına diye ulti açıyorum bir de ya. Yazıklar olsun sana. O kadar basitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Öyle bir Loki gameplay çekmek istedim. Ya Loki bence şu an ortalama bir karakter. Yani oynanabilir düzgün oynarsanız. Bence güçlü bir karakter. Ben severek oynuyorum. Size de öneririm support'ta. Videomuz bu kadardı dediğim gibi. Videoyu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.